Sevgili gençler merhaba. T Y T Tarih Zamanı örnek sorularımıza konumuzu anlatmaya çalışacağız. Gelsin sorumuz. Kafkas cephesinde Enver Paşa komutasındaki Türk kuvvetleri Ruslara karşı taarruza geçmiş ancak ağır kış koşulları ve salgın hastalıklar nedeniyle düşmanla henüz karşılaşmadan çok sayıda askerimiz şehit olmuştur. Sonrasında Ruslar Ermenilerin de desteğini alarak Erzurum, Bayburt, Van, Muş, Bitlis, Erzincan ve Trabzon'u ele geçirmiştir. Çanakkale cephesinden sonra Kafkas cephesine atanan Mustafa Kemal, Muş ve Bitlis'i Rus işgalinden kurtarmıştır. Cephede savaşlar devam ederken Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmış ve Çarlık yönetiminin yerini Sovyet Rusya almıştır. Yeni kurulan Sovyet yönetimi savaşa devam etmemiş ve Brest-Litovsk Antlaşması ile daha önceden almış olduğu Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri vermiştir. Paragrafa göre Kafkas cephesi ile ilgili olarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya Ünitesi'nden konusundan gelen bir sorumuz. Paragrafa göre Kafkas cephesi ile ilgili ulaşabileceğimiz seçeneğimizi bulmaya çalışalım. bir. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı son cephedir. Paragrafta böyle bir bilgi olmadığı gibi doğrusu da Suriye ve Filistin cephesidir. İkiye bakalım. Olumsuz doğa koşulları Ruslara avantaj sağlamış mıdır? Evet. E, ağır kış, kış şartlarının yaklaşması koşulları, salgın hastalıklar nedeniyle daha Rusların karşısına çıkmadan birçok kayıp verdiğimiz için ikinci öncülümüz olumsuz doğa koşulları Ruslara avantaj sağlamış mıdır? Evet, sağlamıştır, ulaşılabilir. Üçe baktığımızda Rusya'da yaşanan rejim değişikliği Osmanlı Devleti lehine sonuçlar doğurmuştur. Evet, Rusya'da yaşanan Çarlık rejiminin Bolşevik ihtilaliyle yerini Sovyet Rusya'ya bırakması, yeni yönetimin savaştan yana olmayıp Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekilmesi, bizim Kars, Ardahan ve Batum'u bu sayede Osmanlı topraklarına geri katmamız, üçüncü öncüle de ulaşılabildiğini göstermektedir. Dörde bakalım. Osmanlı Devleti'nin savunma savaşları yaptığı cephelerden birisidir. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savunma cephelerinden birisi değil, aksine taarruza geçtiği cephedir. Hemen de hatırlatmamızı yapalım. Taarruzda bulunduğu iki tane cephe vardır. Birisi Kanal cephesi, diğeri ise Kafkas cephesidir. Evet, o yüzden ulaşılamaz. Ulaşılabiliri aradığımız için iki ve üç, yani C seçeneği doğru cevabımız. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz.
Mustafa Kemal'in doğduğu ve eğitim hayatına başladığı Selanik'te farklı dillerde yazılmış kitaplar ve basılmış gazeteler zengin bir kültürel ortam oluşturmaktaydı. Manastır'da öğrenim görürken Türk tarihi ve kültürü ile ilgili birçok kitap okudu. Namık Kemal ve Ziya Gökalp gibi vatansever şairlerden etkilendi. İstanbul'da Harp Okulu ve akademisi, e, akademisindeyken arkadaşlarıyla gizlice gazete çıkarmış ve çeşitli konferanslar düzenlemiştir. Sofya'da görevliyken diğer ülke diplomatlarıyla çeşitli konularda fikir alışverişinde bulunmuştur. Derne ve Tobruk'ta işgalci İtalyan kuvvetlerine karşı askeri başarılar kazanmıştır. yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve dünya ünitemizle ilgili konumuzla ilgili Mustafa Kemal'in e, hayatında bir takım öneme sahip olan illeri ve özelliklerini sıralamış metnimiz. Bu illerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisini söyleyemeyeceğiz? Soru kökümüz bu. Tekrar okuyalım. Metne göre Mustafa Kemal'in bulunduğu şehirlerin fikir ve düşünce hayatına katkılarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, A. Selanik farklı kültürleri tanımasını sağlamış mıdır? Evet, Selanik'in farklı dillerde yazılmış kitaplar ve basılmış gazeteler zengin bir kültürel ortam hazırladığı ifadesi bizi A'ya götürür arkadaşlar. B'ye baktığımızda Manastır tarih sevgisi ve milliyetçilik duygusunun gelişmesine katkı sağlamıştır. Evet, Namık Kemal ve Ziya Gökalp gibi e, önemli vatan şairlerimizden de etkilendiği bir dönemdir bu dönem. B'ye de ulaşılabilir. Biz söylenemezi arıyoruz. C'ye bakalım. İstanbul Batı kültürünü daha yakından tanımasını sağlamıştır. İstanbul'a baktığımızda Harp Akademisi ya da Harp Okulu'ndayken orada gizli gazete çıkarması, çeşitli konferanslar düzenlemesi aslında var olan durumu değerlendirmesini sağlamıştır. Vatanın içinde bulunduğu durumu gözlemlemiştir. C seçeneğinde ise İstanbul Batı kültürünü daha yakından tanımasını sağlamıştır ifadesiyle uyuşmamaktadır. Söylenemez denilen doğru cevabımız C seçeneği. Diğerine baktığımızda Sofya, Batı diplomasisini yakından tanıma imkanı bulmuştur. Evet, Sofya'da bulunduğu dönemde Batılı e, ülkelerin temsilcileriyle görüştüğü için söylenebilir. Derne ve Tobruk ise özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda gizli kimlikle oraya giderek mücadelede bulunmuştur. Oradaki halkı içinde bulunduğu durumu anlatıp örgütlenmesini sağlamıştır. E, halkın özgürlük ve bağımsızlık düşüncesinin gelişmesine katkı sağlamış mıdır? Evet, sağlamıştır, ulaşılabilirdir. Söylenemezi aradığımız için doğru cevabımız C seçeneği. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda din buyruklarının yerine getirilmesi, kanun konması, barış yapılması, savaş kararı verilmesi, yasama ve yürütme görevlilerinin yerine getirilmesi gibi esas hakların Büyük Millet Meclisi'ne ait olduğu belirtilmiştir. Buna göre ilkelerinden hangileri dikkate alınmıştır?
Güçler Birliği, laiklik, meclis üstünlüğü ve demokrasi. Milli mücadele konumuzdan bir sorumuz var. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu aynı zamanda yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihli ilk anayasamızdır. Nedir? Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasası. Birinci İnönü Savaşı sonuçları içerisinde de var olan gelişmelerden bir tanesidir. Sorumuz, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda var olan e, ve Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş yetkilerin hangi ilkelerle ilgili olduğu. Bakalım Güçler Birliği, Güçler Birliği burada yasama ve yürütme görevlerinin yerine getirilmesi ifadesini karşılar arkadaşlar. Alınmıştır dendiği için biri sayabiliriz. İkiye bakalım, laiklik biliyorsunuz din ve devlet işlerinin ayrı kollardan yürütülmesidir ki burada din buyruklarının yerine getirilmesi meclise verildiği için laiklik ilkesini sayamayacağız. Meclis üstünlüğü dediğimizde bütün yetkilerin Büyük Millet Meclisi'ne ait olduğu belirtildiği için neden? Çünkü olağanüstü bir dönemdeyiz, savaş durumudur ve bütün yetkiler kime verilmiştir? Büyük Millet Meclisi'ne. O yüzden burada meclisin üstünlüğünden söz edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Demokrasiye baktığımızda ise savaş dönemi olduğu için, tek elde toplandığı için demokrasinin temeline ters düşmektedir. O yüzden söyleyemeyiz. O zaman dikkate alınan Güçler Birliği ile meclis üstünlüğü, yani bir ve üç. C seçeneği doğru cevabımız. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisinin milli mücadele dönemine ait doğru bir bilgi olduğu söylenemez? Evet, milli mücadele konumuzla ilgili. Ee, kısa bir hatırlatma yapalım. Milli mücadele, mücadele dönemi dendiği zaman Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığı tarihten yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nın imzalanmasına kadar geçen dönem. Bu dönemde aşağıda sayacağımız şimdiki seçeneklerden hangisinin doğru bir bilgi olduğu söylenemeyecek? Evet, bakalım. A seçeneği milli sınırlar misak-ı milli kararlarıyla çizilmiştir. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde toplanıp, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanıp, içerisinde yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Misak-ı Milli kararlarını yayınladığı ve bu Misak-ı Milli'de geçen en önemli şey, önemin olarak sürekli belirttiğimiz, üzerinde durduğumuz milli sınırlarımızın çizilen ilk belge olduğuyla ilgilidir. O yüzden e, söylenemez dedik arkadaşlar, bu doğru bir bilgidir. A söylenebilir. B'ye baktığımızda Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin gerekçesi, amacı ve yöntemi belirlenmiştir. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Amasya Genelgesi, ki Mustafa Kemal'in Samsun ve Havza'dan sonra gittiği yerdir biliyorsunuz. Arkadaşlarıyla beraber burada yayınladığı bu bildiride Kurtuluş Savaşı'nın ya da milli mücadelenin hem gerekçesini hem amacını hem de yöntemini belirlemiştir. Vatanın bölünmez bütünlüğüyle ilgili, e, vatanın Milletin egemenliğini yine milletin azmi ve kararını kurtaracağından bahseden Amasya Genelgesi'nde Kurtuluş Savaşı'nın aslında gerekçeleri ve yöntemi ve amacı da belirlenmiştir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar, söylenebilir. C'ye baktığımızda ise manda ve himaye ilk kez Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Evet, Doğu Anadolu'nun e, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin ve Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti'nin Doğu illeriyle ilgili toplanması gereken bölgesel bir toplantı iken Mustafa Kemal'in katılımıyla ulusal bir kongre olup aldığı kararlar açısından baktığımızda hep yenileri, ilkleri görmekteyiz. Nedir bu? Manda ve himayede ilk kez Erzurum Kongresi'nde reddedilmiştir. Doğru bir bilgidir, söylenebilir. D'ye bakalım. Temsil heyetinin kurulması Erzurum Kongresi sırasında kararlaştırılmıştır. Temsil heyetinin kurulması Erzurum'da değil, Amasya Genelgesi'nde kararlaştırılmıştır. Erzurum Kongresi'nde dokuz kişilik heyet olarak kurulur. Daha sonra Sivas Kongresi'nde sayısı çoğaltılır ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açılıncaya kadar da görev yapar. Söylenemez dendiği için D seçeneği doğru cevabımız. E'ye bakalım. Milli Cemiyetler Sivas Kongresi kararıyla birleştirilmiştir. Evet, yararlı dediğimiz ya da diğer adıyla Milli Cemiyetler Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak tek isim altında toplanmıştır. Doğru bir bilgidir. Evet, biz söylenemezi aradığımız için doğru cevabımız D seçeneği. Bir başka sorumuza devam ediyoruz. Lozan Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi istiklali tam ilkesine aykırıdır? Evet, yani tam bağımsızlık. Bakalım, Boğazlar Türkiye'nin başkanlığında uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecektir. Evet, Boğazların Türkiye'nin başkanlığı olmasına rağmen uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi istiklali tam ilkesine aykırı mıdır? Aykırıdır. Evet, o yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz altıda Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar üzerindeki tam bağımsızlığımızı sağlamış olacağız ileride. B'ye baktığımızda dini, mali, idari ve ekonomik ayrıcalıklar içeren kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Osmanlı borçları Osmanlı Devleti'nden ayrılan devletlerle Türkiye arasında paylaştırılacaktır. Azınlıklar Türk vatandaşı olacak, Türk konularına, kanunlarına pardon, tabi tutulacaktır. Fener Rum Patrikhanesi İstanbul'da bulunacak fakat ekümenlik özelliği olmayacaktır. Yani bütün Ortodoksların din başkanlığı özelliğini değil, sadece İstanbul'da yaşayan Rumların dini görevlerini yerine getirmesini sağlayacaktır. Evet, A dışındaki diğer seçeneklerimizde istiklal tam ilkesine uygundur. Fakat A seçeneği doğru cevabımız istiklali tam ilkesine aykırıdır. Bir başka soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Atatürk ilkeleri ile ilgili bir sorumuz var. Atatürk ilkeleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Türk milletini çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmayı hedeflemiştir. Evet, Atatürk ilkelerinin temel amacı var olan durumdan bir üst duruma, yani çağdaş duruma çıkartmaktır, karşılamaktadır. B'ye baktığımızda halkçılık, halkın refah düzeyini yükseltmeyi amaçlamıştır. Halkçılığın temelinde halkın yararına olan her şey vardır. Bir örnek verecek olursak aşar vergisinin kaldırılmasıyla beraber üstündeki yük de kaldırılmıştır. Halkçılık refah bir düzeyi hedeflemeyi amaçlamış mıdır? Evet, doğru bir bilgidir. C'ye baktığımızda inkılapçılık Atatürk düşünce sisteminde dinamizm kazandırmıştır. Evet, inkılapçılık durağan bir ilke değildir. Sürekli yenileşmeyi ve gelişmeyi hedeflemektedir. Çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkabilmek için de inkılapçılık ilkesinin sürekli durağan ve dinamizm kazandırmasını bekleyebilir miyiz? Bekleriz arkadaşlar. Doğru bir bilgidir. D'ye bakalım. Milliyetçilik vatan ve millet sevgisiyle bağımsız yaşam arzusuna dayanmaktadır. Evet, Atatürk milliyetçiliğinin özünde vatan ve millet sevgisiyle beraber tam bağımsızlık, istiklal. Evet, zaten Kurtuluş e, Savaşımızın parolasında da bu vardı biliyorsunuz. Bu da e, doğru bir bilgidir. E'ye bakalım. Devletçilik ile yatırımları devletten çok özel teşebbüs gerçekleştirmelidir. Tam tersine bu dönemde özel teşebbüsün elinde çok fazla para olmadığı için savaştan çıktık, halimiz belli, halk yoksulluk içerisinde. Devlet bizzat yatırımları kendisi üstlenmiştir. Daha çok yatırımda bulunmuştur. O yüzden doğru bir bilgi değildir. Cevabımız E seçeneği.